Şu anda arkadaş sistem nasıl biliyorum? Her taraf Türk bayrağı. E çoğu turnuvada zaten. Zaten Daşlar var. Turgay abi, Cyber'lar, Muhafızlar, Red Baronlar. Yani herkes Türk bayrağı. Vedo sen ne yapıyorsun be kanki?
Ne yapayım be, görev yapıyordum.
Ne görevi?
Daha ikinci haftadan görevler duruyor kanki.
Eyvah eyvah yüzleyebileceğim bari.
Zor.
Da kaldı ya. 97'de kaldım ben de. Görevler.
Ben hiç yapmadım.
Yaparsın da.
Gene 70'e geldim canım.
Ha, benim iyiymiş ya 97.
Ben yüzdeyim be.
Beni biliyorsun kanki, ben pek uğraşmadım ki.
YouTube mu? Bildirim gelmedi daha. Barış video atmıştı geldi mesela. Evet kanka. Girmişsin.
At linki Discord'da. Ben hiç açılmıyor. Ben şu an YouTube'a giremiyorum.
Bir kişi. Yaptım kanka.
Arkadaşlar uçak sahibi hile.
Uçak sahibi hileymiş.
Haberiniz olsun. Gördüğünüz yerde kaçın.
Sıkıntı yok.
Sıkıntı yok.
Sıkıntı hile ise hile vururuz de.
Sıkıntı yok. Hile ise hile vururuz biz de.
Turkish متكفشان كمبورة Turkish كمبورة Turkish.
Wow, Turkish. Turkish, Turkish, Kambar.
كمبر حشيش تركش كمبر كمبر.
<laughs> Araba kambar diyor.
Turkish حشيش.
انتوا أمكم متوحمة على الحشيش وهي واقفة.
ايمي.
1, 2, 3, 4 takım aşağıya çakılıyor. Uçak sahibi hileymiş. Bunlar bizimle gelecek galiba. Evet, soldakiler bizimle geliyor kanka. Bas kafayı. Ne gidiyor lan bunlar? Kameski'ye mi gidiyor? Arka kapalılara gidiyor. İki takım var ha. Ya şunu yapma.
Allah hemen önümüze düştüler. Öbürleri de arka tarafta. Buradayım buradayım aşkım. Vallahi ben şu an yayın vermiyorum. Bir şey yapmıyorum.
Arkada da var.
100, 120 aynen ayak sesi var bende. Ve elimde silah yok. Aa bizonu buldum.
Üsttekini çıkartmayın.
Bende ayak sesi var. Bakayım.
Bir silah ver be. Gözünü seveyim. Yanımda ses var.
Bende de var aynen. Zaten bizon.
Sol tarafımda. Bizon bulmuş. Çakala bak.
I need a weapon.
Abi Uzi'ye bile lazım ya.
Ben
Enemies ahead.
Kanka ben yayın açmadım halde şu anda 85 oynuyorum. 40'tan 38'den aşağı yani yukarı oynamıyorum.
Bu binada.
Enemies ahead!
Bir tanesi benim binada. Burada önünde.
Düşman görüldü.
Ya yok artık. Çatıdaki vurdu beni. O da bana atlayacak.
Düşman görüldü.
Aşağı atladım.
Ayak sesi var.
Atladı.
Atladı. Tamam tamam tut.
Tut tut tut.
Sercan'ı tutsan ilk önce o düşüyor.
Ay aynen. Pardon. Ben Sercan tuttum.
Kanka aynı şekilde sıkıntı bende var. Şu anda 390 ping.
188.
Facebook'ta açmadın mı sen yayın?
Yok açamadım ki sayfa gelmiyor. Sayfa dönüyor dönüyor açılmıyor. Eyvah.
Adamlar beni beklemiş. Benim olduğum yerdeler abi. Pusmuşlar.
Kanka tepeden gelen var.
Ah be, beni bayılttı. Aşkım gelebilecek misin bana? Ha yok şey, Sercan sen benim altımdasın.
Neredesin?
Bir alt katımda.
Ona çok yedirdim kanka ben.
Çatıda biri.
Çatıdakine ben çok yedirdim de. O muydu o? Benim leşi de çaldılar herhalde. Aynen.
Eyvah Fırat düştü. Geliyor. Geliyor.
Enemies ahead!
Kanka seni kaldıracağım. Önce sen. Önce sen bırak.
Aynen. Tamam. Senin altındaki nereye gitti dur bakayım. En alt katta. Ayak sesi var.
Hop bomba geldi.
Yok, bomba attı. Geldiler geldiler. Tamam.
Oha pinkten seni tutamıyorum.